Ah, ah, bu olacak şey değil. Burası ne hale gelmiş?
Kulina! Kulina nihayet geri döndün. Hepimiz çok korkuyoruz. Arkadaşlar Kulina geldi.
Kulina.
Sevgili oyuncaklarım.
Yaşasın.
Demek ki eski haline gelebildin Kulina.
Çok teşekkür ederim Bilgin. Sayende düzeldim.
Ay ay ay. Ay.
Kulina, nihayet geldin. Şu hale baksana.
Görüyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Bu da beni çok üzüyor. Hadi gelin içeri girelim.
Ay ay ay. Koş koş. Ay.
Hiç korkmayın. Belki de korkulduğu kadar kötü şeyler olmayacak. Ayrıca ne olursa olsun ben sonuna kadar yanınızda olacağım.
Ay çok güzel.
Sahi Sulina nerede?
Çocuklarla beraber.
Ne? Bir dakika, neler oluyor?
Ay.
Hadi bana neler olduğunu söyleyin çabuk.
Ha, kusura bakma Kulina, bunu gizlemeye mecburduk.
Neyi gizlemeye mecburdunuz?
Sulina ve çocuklar Kırmızı Orman'a gitti.
Hangi çocuklar?
Hangi çocuklar olacak? Emre ile Yağmur.
Hah, bu imkansız. Onlar dünyadalar.
Aa.
Benim kopyalama aletimle Şoker onları kopyaladı.
Ah,
Çocukları böyle bir tehlikeye atmak istemezdik.
Ama buna mecburduk.
Hı.
Tek kurtuluş yolumuz buydu.
olamaz. Ben şimdi bunu Nana'ya nasıl açıklarım? Ay zavallı çocuklar. Kendilerini bekleyen tehlikeleri bir bilselerdi. Bunu asla cesaret edemezlerdi.
Onlara her şeyi anlattık aslında. Ama onlar Nana'yı kurtarmak için her türlü tehlikeyi göze alacaklarını söylediler.
Ah çok fena. Beni hayal kırıklığına uğrattınız oyuncaklarım.
Ay.
Ne olursa olsun Nana'ya çocukların kopya olduğunu haber vermeliyim.
Ay.
Ha, ha.
Başka seçeneğimiz yoktu Kulina. Bırak da çocuklar şanslarını denesinler. Hem Sulina da onlarla.
Hepimizin yok olmasına izin veremezsin Kulina, değil mi? Ay, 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 ay. Ay.
Neler oluyor?
Ay. Şimdi ne yapacağız Kulina? Yardım et. Ay, ay, ay.
Çok fena. Çok fena. Çok fena.
Korkarım artık zamanımız kalmadı Kulina. Her şeyin sonu geldi.
İmdat!
Nefes alamıyorum. <gasps> Kulina.
Ben de nefes alamıyorum. Ben de nefes alamıyorum.
Ben de.
Dur, dur bir sakin olun. Benim gibi derin nefesler alıp verin. Bak.
Hadi alın hadi.
Ah,
Ay.
Ne yapacağız böyle? Ne kadar dayanabiliriz ki?
bilmiyorum çocuklar. Artık hiçbir şey bilmiyorum. Gorfo, sen, sen hepimizden farklısın.
Tamam.
Sana bir şey olmayacak. Çünkü sen, sen çizgi karaktersin. Dünyaya gidebilirsin değil mi?
Tabii tabii giderim.
İksirimiz var mı?
Kütüphanedeki rafta olacaktı.
Ne olursa olsun Nana'nın
Evet Kulina.
oradaki çocukların gerçek çocuklar olmadığını bilmesi lazım.
Söyleyeceğim.
Yok olursak bu kopya çocuklar hep orada kalırlar. Bu da felaket demek.
Merak etme.
Git Nana'ya bunu söyle. Çabuk ol.
Tamam gidiyorum.
Nefes alamıyorum. Ah.